Ekonomi ateş içinde. Tamam mı?
Ha.
Küçücük bir azınlık grup yiyor, içiyor, keyfine bakıyor.
Ha.
Halk da, vatandaş da açlıkla boğuşuyor. Sen emekli misin?
Yok.
Nereden gelirin var peki?
Nereden? Aa işte buraya gelip şey topluyor.
Heh.
Adını sen söyle.
Heh.
Öteberi attıklarını şunu bunu topluyor. Yiyip oğlan evericik everemeyik.
Öyle. Heh.
Yani kuru ekmek çöplerden alıp yiy.
Eşin var mı?
Yok.
Vefat mı etti?
Ayrıyık.
Ayrısınız. Evet. Çocuklar senle mi?
Çocuklar öbürleri evlendi. Bir tane kaldı evlenecek.
Hı.
Onu da veremiyorum. Karnımı doyuramıyorum.
Veremiyorsun. Karnı tabii tabii. Çocuklar çalışmıyor mu bacım?
İşte bir çalışıyor ama kira mı?
Evet. Hiçbir şey yok.
Bazımıza mı?
Evet.
Hastaneye mi? Elde bir şey yok.
Evet. Sen de her gün buraya geliyorsun buradan.
Ha, burada tanıyorlar. Buradan geleyim, attıklarını toplayayım. Kimisi de Allah razı olsun öyle veriyor.
Allah razı olsun.
Otobüsler kim alıyor, kim almıyor.
Evet.
Rezilliğiyle eve gideyim.
Geri geçim yapıyordu.
Ha, rezilliği.
Otobüse de para vermiyorsun o zaman.
Yok, otobüse vermeyeyim.
Vermiyorsun.
Engelli kalp yetmezliğim var benim.
Ha.
Kalpte %58'i 68'i ölmüş kalbim.
Evet. Evet. Gaziantep'ten Türkiye manzarası bu.
Ama 32
Bir şey eklemeye gerek yok. Evet. Evet. Bacım Allah yardımcın olsun. Sağ sağ.
Öyle olsun. Vallahi bize yardımcı et.
Allah yardımcımız.
Ben de bir de şiir okuyacağım.
Oku. Oku.
Okuyacağım.
Oku.
23 Nisan neşe doluyor insan. Kumutay bugün doğdu, karanlıkları boğdu. Bugün çocuk haftası, yurtta düğün var düğün, vücutlar sağlam verdi. Gönüllerde bir sevinç, nasıl sevinmez insan bugün 23 Nisan.
Var ol.
Ha.
<laughs> Var ol.
Cumhuriyet senelerce inledik, padişahı dinledik, yurttan geriledik, yaşasın Cumhuriyet. Bir gün kükremiş nesin, dünya almış nefesin, öldü diye duyuldu. Canlandırmış nefesin, Atatürk canlandırdı.
Allah razı olsun.